Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fe ehrece'deki fe müddet ve mühlet olmaksızın takibini ifade eder. Buna binaen semeratın ihracı yağmurun inzali akabinde bir müddet ara vermeden husule gelmesi lazımdır. Bu fe atıf f'si yani hemen meydana gelmeyi, hemen vücuda gelmeyi ifade eder. Mesela ve enzele mines semâe mâen, yani semadan suyu indirdik, fe ehrece. Yani fe ehrece hemen nebatat bitti, çıktı işte gibi olması lazım. Halbuki ihraç ile inzal arasında, yani suyun, yağmurun inmesiyle nebatatın inzali arasında hayli bir zaman vardır. Öyleyse ehrece enzeleye atıf değildir. Normalde fe atıf. Neye atıf? İşte enzeleye ve enzele mines semai. Ancak inzali takip eden fiillerin silsilesi ortadan kaldırılarak o fiillerin neticesi hükmünde olan ehrece enzeleye atfedilmiştir. Takdiri kelam şöyle olsa gerektir. Ve enzele mines semâ mâen fehtezzetil ardu ve rebet ve ahdarat ve embetet fe ehrece bihi minet semerat. Yani semadan suyu indirdi. Arkasında toprak kimyevi bir ihtizaz içerisinde harekete gelerek kabardı. Sonra nebatatın yaprak ve renkleriyle yeşillendi ve meseret bahş olan umum nebatat ezvacından bitki çeşitlerini doğurmaya başladı. Arkasından da meyve ve semereleri çıkarttı. Arada bu fiiller takdir edilmiş. İşte bu itibarla inzali takip eden İhtezzet fiilidir. Yani yağmurun toprağa inmesinden sonra ilk fiil nedir? İhtezzet. Yani toprağın harekete geçmesi, ihtizaza gelmesi. F'nin asıl mevkii, yani demek ki F'nin yani atıf edileceği esas mevki nedir? İhtezzettir diyor. Bihi'deki B, bihi yani onunla harfi sebebiyet ile karışık ilsak manasınadır. Neden? Çünkü kelime hakiki manasıyla burada ihrece çıkarmak, biz bildiğimiz çıkarmak, çıkardı anlamında zikredildiği için bu B'de ne diyor Üstad? Sebebiyet ile karışık ilsak, yani bitişiklik. Çünkü su çıkmaya sebebiyet oluyor, nebatatın çıkmasına, onunla birlikte, hani onunla, neyle? Suyla, yani yağmurla. Sebebiyetle karışık aynı zamanda da yapışıklık manası da vardır diyor burada. Yani su semeratın husulüne sebep olduğu gibi Semerata mülsak, karışık yapışık olduğundan da, değil mi? Her meyve suyla beraber, suludur yani. Semereler. Semeratın taravet ve tazeliğini muhafazaya vesiledir. Yani sadece su demek ki nebatatın semeratın ihracına sebep olmuyor. Aynı zamanda onlarla beraber, onlara yapışık, onlara karışık tabiri caizse, öyle olunca da ne oluyor? Tazeliğini, taravetini muhafazaya vesiledir diyor. Evet, biraz karışık bir cümle var burada. Minet semeratideki min. Yani min car harfi dendan, semerattan, rızkınız. Minet semerati rızkan, semerattan sizin rızkınız. Min beyan ile karışık iptidayı ifade eder. Yani bu minde diyor hani müpteda haber cümlelerde, isim cümlelerinde müpteda haber meselesi var. İşte müpteda bizim hani nasıl söyleyelim tam karşılamasa da hani özne gibi. Haberde yani fiil gibi yapılan işi, durumu belirten bir kelime. Burada minde müptedalık manası da var. Yani iptida manası da müptedalık manası da olduğu için işte bu itibarla ehreceye mef'ul olamaz. Yani mef'ul ne demek? Fiilin etki ettiği şey. Mesela ben masaya vurdum. Masa mef'ul burada. İşte diyor ki minet semeradi'deki min beyan ile karışık, yani sadece bir şeyi beyan etmek manası, anlatmak, ifade etmek manası değil, beyan ile karışık iptidayı ifade eder. Yani müptedalıktan hali değil bu. O yüzden ehreceye mef'ul olamaz. Ancak samin fehmine göre, yani bu ayeti gören, dinleyen, işitenin fehmine göre tayin edilen mef'ulü mukadderdir. Ancak ona göre bir mef'uldür, yani takdir edilen bir mef'uldür. Gerçek bir mef'ul değildir. Çünkü meyvelerden ifade, yani minet semerat, hani meyvelerden kelimesi yani çıkarmak fiiline tam bir mef'ul olamaz. Çünkü bir kere umumidir. Hani rızkın, değil mi, çıkması sadece meyvelere münhasır değildir.
Aynı zamanda da yani çok çok fazla çeşit çeşit, hani bir tane, iki tane, üç tane, beş tane meyve değil. Dolayısıyla çok çok fazla meyve olduğu için sadece burada yani bu ayeti okuyan, bu ayeti dinleyen sami'in hani aklına bir kapı açmak, yani meseleyi anlamasına bir pencere olmak noktasında bir mef'uldür diyor bu semerat. Yani mukadder bir mef'uldür. Minet semeratı ise o mef'ule beyandır. Hangi mef'ule? Yani dinleyicinin, işitenin fehmine, zihnine uygun olan mef'ule bir beyandır. Normalde daha geniş bir mef'ul olması lazım. O da nedir? Takdiri kelam. Fe ehrece bihi enva'en minet semerat. Yani sizin sevdiğiniz ve hoşunuza giden ve iştahınızın çektiği semerelerden neyi ki arzulamışsınız, onların birçok nevilerini çıkarmış sunmuştur. Bakın demek ki yani temerat hani kelimesi demek ki burada bir pencere, bir kapı, yani burada bir takdiri kelam vardır diyor üstadımız. Nedir o da? Neyi arzulamışsanız, yani nimetlerden, rızıklardan neyi hoşunuza gitmişse, değil mi? Onların her nevini Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Size topraktan çıkarmıştır. Bunu da işte nereden? Hani istihraç etti üstadımız, mindeki iptidalık manasından, iptida manası olduğu için, yani müpteda olduğu için, yani müpteda olduğu demeyelim de müptedalıktan tam da hani hali olmadığı için böyle ifade etmiş Badıllı abi de. O yüzden de bu temerat kelimesi, yani meyveler kelimesi ehreceye meful değil, daha geniş bir mana. Yani çıkarmak meyvelerden ifadesi, yani çıkarmak fiiline tam bir karşılık olmuyor, tam bir meful olmuyor. Sadece dinleyenin, işitenin zihnine bir pencere açıyor, bir kapı açıyor ama daha geniş. Arada ne var? Envaen, yani takdir edilen envaen kelimesiyle ne oluyor? Tam ifade edilmiş oluyor diyor. Evet, nekre olarak rızkanın zikredilmesi. Yani rızkan nekre yani. Nekre artık defalarca söyledik. Yani tenvinle zikredilmesi, belirsizlik ifade etmesi. Bu rızkın nereden ve ne ile husule geldiği size meçhul olduğuna işarettir.
Leküm'deki lam, daha önce de nerede okumuştuk bunu? Hemen bakalım. Evet. Yine leküm, bu lam ihtisas için değildir. Ancak sebebiyet ifade ediyor. Aynı şekilde leküm'deki lam ecliyet, yani lillah, elhamdülillah'taki ihtisas gibi, hani sadece ve sadece Allah'a hastır anlamında değil, sebep ifade eden. Ecliyet zaten sebebiyet demek içindir. Yani siz rızkın gelmesine sebepsiniz insan. Ama istifadesi size mahsus ve münhasır değildir ve başkalar da tebaen, yani tebeî olarak istifadeye şeriktirler. Ama kainatın, hani okumuştuk onu, alemin yaratılmasında ille-i gaye olarak değil mi demişti üstadımız, hani insan, bir önceki dersimizde okumuştuk onu. İnsanın hatırı için ne geçmişti orada? Bütün enva bir umumi ziyafet verilmiştir. İlle-i gaye insan, esas maksat insan. Ve keza Cenab-ı Hak sizlere nimetlerini tahsis ettiği gibi, yani bu lekümden şöyle bir mana da var. Evet, nimetlerin sebebi sizsiniz. İnsandır. Cenab-ı Hak nimetlerini sizlere tahsis ettiği gibi insanın da ne yapması gerekir? Sizin de şükrünüzü ona tahsis etmeniz lazım geldiğine işarettir aynı zamanda leküm. Sizin de rızkınız sizin için rızkları yaratıyor, nimetleri. O zaman sizin de şükrünüzü ona tahsis etmeniz lazım geldiğine işarettir. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Yani Allah'a nitler yapmayınız, misiller yapmayınız. Başta bulunan F geçen dört fıkraya bakıyor. Yine atıf. Odur mabut. Nedir bu dört fıkra? Odur mabut, şerik yapmayınız. Hani ya eyyühennâsü'budu. Sonra odur kadir mutlak. Ve enzel ya eyyühennâsü'budu Rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum. Kadir mutlak şerikini itikad etmeyiniz. Ve enzele mines semâe mâen fe ehrace. Hemen açıyorum. Ya eyyühennâsü ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum. Ha pardon, biz onu geçtik. Aklım bir anda ona gitti. Ellezî ceale lekumul arda firâşen ve semâe binâ'a. Yani kadir mutlak, yani semayı, arzı tefriş etti. Semayı ne yaptı? Bina etti.
İtikat etmeyiniz. Odur mün'im, sizin için işte rızıkları, değil mi? Semeratı rızıkları çıkardı. Şükründe şerik yapmayınız. Odur Halik. Başka bir Halik tahayyül etmeyiniz. Demek ki iki ayette, çünkü اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ oraya da bağladı. Yani hepsine diyor bakıyor diyor. Yani daha önce bu fela tec'alu lillahi endaden daha önce geçen dört meseleye de, daha önceki ayette ve bu ayette ve bir önceki ayette geçen dört meseleye de, yani mabudunuz odur, ona şerik yapmayınız. Semayı, arzı işte bina etti, arzı tefriş etti, kadir mutlaktır. Onu şerikini itikat etmeyiniz. Nasıl başka şeriklerin olacağını düşünebilirsiniz? Odur mün'im, işte rızkınızı suyla beraber, değil mi? Semadan suyu indirmekle çeşit çeşit rızıklarınızı çıkardı. Şerik yapmayınız. Ve halakakum vellezine min kablikum, odur halik, başka bir halik tahayyül etmeyiniz. Tec'alu bu tabirin te'tekidu tabirine, yani itikat etmeyin yerine yapmayın tabirine tercih, onların Allah'a isnat ettikleri şeriklerin ve misillerin aslı ve hakikati olmadığı için uydurma, yani cali şeyler. Yani cal, tam da cal kelimesi tabii çok tartışılan hani mecul kelimesi, yani tam da vücudu olmayan hani manasında cali şeyler. Aslı ve hakikati olmadığı için o uydurma şeylerin itikat edilecek şeyler olmadığına, çünkü itikat dedim mi yani, değil mi yani ciddi bir mesele olur o. Ancak uydurma, cali şeyler olduğuna, yani Allah'a şerik olarak düşünülen şeyler uydurma. Mesnevi Nuriye'de de çok güzel, bakın burayı ifade eden bir ilem var. Kısa olduğu için hemen okuyalım onu. Habbe'nin sonunda, Habbe diyor ki, İnsan ileme yüel aziz, insan seyyiatıyla Allah'a zarar vermiş olmuyor. Ancak nefsine zarar eder. Mesela hariçte, vakide ve hakikatte Allah'ın şeriki yoktur ki onun hizbine girmekle Cenab-ı Hakk'ın mülküne ve asarına müdahale edebilsin. Ancak şeriki zihninde düşünür ve boş kafasında yerleştirir. Çünkü hariçte şerikin yeri yoktur. O yüzden de mümtenidir. Nerede şerikler nerede var? İnsanların boş kafalarında var. O halde o kafasız kendi eliyle kendi evini yıkıyor. O yüzden de ceal, tecealu ifadesini tercih etmiştir. Cali şeyler olduğuna işarettir.
Lillah lafzay celalin endaden üzerine takdimi. Yani lillah daha önce geldi, değil mi? Endadenden. Allah'ın daima hazır olduğunu düşünmek. Yani önemli bir mesele. En büyük zaten hani hakiki tevhidin, değil mi? Üstadımız tevhid-i hakikiyi tarif ettiğinde mesela bakın yine 22. sözden sadece bir numune okuyayım. Yani 22. sözdeki ikinci lemada şuaları almışım tabii sözler yerine. Evet, dalgınlıklar oluyor. Evet, bakın diyor ki tevhid-i hakikidir ki malum birinci lemada 22. sözün her şey üstünde sikke-i kudretini ve hatem-i rububiyetini ve nakş-ı kalemini görmekle doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı pencere açıp onun birliğine ve her şey onun desti kudretinden çıktığına ve zaten bizim konumuzla da çok aslında alakalı, uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile, hiçbir şeriki ve muini olmadığına şuhuda yakın bir yakin ile tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Demek ki iman kuvvetlendiğinde, tahkika doğru gittiğinde en müşahhas, hani kendimizde hissedeceğimiz somut neticesi nedir? Huzur. Huzurun, yani Allah'ı hatırlamak, kalbin Allah'a teveccüh etmesi, onun huzurunda olduğumuzu sık sık hatırlama manası ne olur? Artar yani. Çok nettir bu yani. İfadelerde, üstadın tariflerinde. İşte diyor ki lillah'ın lafzay celalin endada üzerine takdimi, yani ondan önce gelmesi yani. Lillahi endada Allah'ın daima hazır olduğunu düşünmek lüzumuna ve nehyin menşei şerikin Allah için yapılış olduğuna, hani felâ tec'alü, yapmayın. Nehyediyor bize Allah. Neden? Ya Allah'a, değil mi? Menşei nedir nehyin? Allah için yapıyorsunuz. Allah için şerik olur mu? Uluhiyetinde, rububiyetinde haşa. Hiç onun şeriki olur mu? Dolayısıyla iki mana var burada. Yani aslında normal akla gelen ne? Nehyin menşei şerikin Allah için yapılış olduğuna. Yani nehyediyor ya bizi buradan, yapmayın. Yani bir nehidir, yani yasaktır. Lillahinin endadeye takdim edilmesi demek ki Allah için şerikin yapılmasının, değil mi? Niddin yani daha doğrusu çok hani çok çok yanlış, işte küfür olduğuna, yani kaynağının menşei Allah işarettir. Fakat burada aynı zamanda diyor Üstad Allah'ın daima, hani şeye benziyor bu. Hani Bismillah'ta da ihlas diyor ya, ihlası, tevhidi işte ifade etmek için hani oradaki takdimler. Buradaki lillah'ın takdimi çok benziyor ona. Mesela açıp okuyalım bir örnek, hani anlayabilmek için şeyden, yani Bismillah'la ilgili okuduğumuz tabii çok zaman geçti üstünden.
Mesela diyor ki Bismillah'taki car ve mecrura müteallik olan mezkür olan fiiller besmeleden sonra takdir edilir ki hasrı ifade etmekle ihlas ve tevhidi tazammun etsin gibi. Mesela buradaki takdim onun gibi lillah'ın da burada endadeye takdim edilmesi Allah'ın daima hazır ve nazır olduğunu, değil mi? Onu düşünmek, düşünmenin gerektiğini lüzumuna işarettir diyor. Endaden, endat yani nit, cemidir, çoğuludur. Nitler yani çoğullar, misiller. Nit ise misil manasınadır. Misil. Misil ne demek? Tıpkısının aynısı demektir. Hani misli, misali, mesili diye okuyoruz ya. Misil demek tıpkı, %100 yani. Misal hani çok cihetlerle ona benzer demek. Misalle misil aynı değil. Misil tıpkı, aynı. Misal yani çok cihetlerle ona benzemek. O yüzden nit demek misil demek zaten. Yani Allah'a misil yapmayın zaten. Yani öyle zaten, öyle anlamı da o zaten bizim Türkçemizde. Misil nedir? Tıpkı, aynısı manasınadır. Dolayısıyla halbuki Cenab-ı Hakk'a yapılan misil onun zıttı olur. Çünkü zıt ne demek? Tam tamına karşı, aynı özellikleri taşıyan zıt, ona karşı olan bir şeye zıt denir. Normalde zıt budur. Aynı özellikleri taşıyan, aynı sıfatları taşıyan ve ona hani rakip olan, ona karşı olan. Dolayısıyla misil, Allah'a misil demek, Allah'a zıt demek. Halbuki Cenab-ı Hakk'a yapılan misil onun zıttı olur. Bir şey mantıken de hem zıt ne olmaz, hem misil olamaz. Bir şeyin zıttı ona misil olamaz. Yani öyleyse mislin bulunması zaten mislin muhalliyetine nedir? Muhalliyetini istilzam eder. Şimdi misil ne oluyor? Cenab-ı Hakk'a yapılan misil onun zıttı. Yani aynı özellikleri taşıyan, ona karşı olan, aynı sıfatları taşıyan bir şey, bir haşa bir varlık olması gerekir. Dolayısıyla hem zıt olacak, yani nihayetsiz bir kudreti, işte nihayetsiz ilmi vesaire hallakiyeti, hem de misil. Bu da mantıken muhal olan bir şeydir yani. Dolayısıyla hem zıt hem misil olamaz bir şey. Bir şeyin zıttı ona misil olamaz. Çünkü onun zıttı olduğu için tam tamına ne olmaz? Onun misli olamaz. Yani buradaki ince nokta bu. Yani zıttı olduğu için tam tamına onun misli olamaz. Öyleyse o zaman nedir? Misil bulunamaz. Mislin bulunmasına öyleyse mislin bulunması mislin muhaliyetini ne yapar? Gerektirir.
Endade'nin sigayı cem ile zikri, yani çoğul olarak zikredilmesi, müşriklerin cehaletine işarettir. Yani hiçbir cihetten bir benzeri olmayan Cenab-ı Hakk'a nasıl bir sürü, değil mi işte bir kısmı putları, bir kısmı tabiatı, bir kısmı yıldızları, bir kısmı şira, mesela Kur'an'da geçer şira yıldızı, bir kısmı güneşi ve putlar bile yeterlidir. Bir sürü put. Yani hiçbir cihetten bir benzeri olmayan Cenab-ı Hakk'a nasıl bir sürü misil ve zıt yapıyorsunuz? Ve keza bütün enva şirkin reddine de. Demek ki endaden çoğul olarak bütün şirkin nevilerini, ki çok fazla nevi var zaten. Hani lematte la ilahe illahu bahsinde de var ya esbab şirki, hatta bir bakalım ona hemen. Diyor ki esbab perestliği, nücum perestlik, sanem perestliği, tabiat perestlik şirkin birer nevidir. Dalalette birer çah, yani birer kuyu, birer bataklık gibi. İşte şirkin reddine işarettir. Yani ne zatında ve ne sıfatında ve ne efalinde tenzih ifadesi bu zaten. Leyse kemitli şeyun. Şeriki, ortağı, şebihi, yani çok cihetlerle ona benzeyen, ortağın zaten hani ne olduğu herkesin bildiği bir mana. Şebih de çok cihetlerle ona benzeyen. Hani tam misil gibi değil ama yine de çok cihetlerle ona benzeyen demek. Şebihi yoktur. Ve keza veseni, sabi, ehli tehlis, ehli tabiat gibi fırak-ı dallenin tevehhüm ettikleri şeriklerin tabakalarına bu endaden çoğul olarak zikredilmesiyle ne yapıyor? İşaret ediyor. Sabiyün, yani sabiyün hani yıldızlara, genel anlamı yıldızlara tapan demek ama Kur'an-ı Kerim'de bir yerde sabiler geçtiği için, yani Hristiyan ve Yahudilerle birlikte, yani üzerinde çok hani tartışma olan, farklı görüşler olan bir meseledir bu sabilik meselesi. Ama nihayetinde nedir? Ehli dalalettir bunlar. Yani hakiki tevhid inançları yoktur. Yani Hristiyan ve Yahudilere benzetenler de var. Yani onların da hani kaynağının işte semavi olduğunu, sonradan bozulduklarını ifade edenler de, çünkü Kur'an'da geçtiği için onlarla beraber aynı manayı hissettirecek bir ayette. Evet. İhtar veseni mezhebinin menşei yıldızları ilah itikad etmek, hululü, haşa Allah'ın işte cisimlere, eşyaya girdiğini tahayyül etmek, cismiyeti tevehhüm etmek gibi gülünç şeylerdir. Ve entum ta'lemun. Fela tecellillahi endaden ve entum ta'lemun. Bu cümleyle ayetlerin sonunda zikredilen emsali cümleler İslamiyet'in menşei, ilim, esası akıl olduğuna işaret eder. Nasıl? İşte ve entum ta'lemun. Yani düşünmez misiniz, bilmiyor musunuz, bilmez misiniz gibi İslamiyet'in menşei ilim, yani düşünmeye, değil mi? Bilmeye, öğrenmeye sevk etme var burada. Pek çok ayetin sonunda efela yaqilun, efela ta'qilun işte gibi kelimeler diyor. Yani emsali cümleler Kur'an-ı Kerim'de geçen İslamiyet'in menşei ilim, esası akıl olduğuna işarettir. Değil mi? Aklı havale ediyor. Yani Hristiyanlık gibi aklı azletmiyor İslamiyet. Binaenaleyh İslamiyet'in hakikati kabul ve safsatalı evhamı reddetmek şanındandır. Ne işte hakikat, fıtrata, eşyanın hakikatına uygun şeyi İslamiyet kabul eder. Safsata, yani yanlış, eksik kıyaslardan çıkarılan yanlış sonuçlar, akıl dışı, mantık dışı olan sonuçlar ve ona bağlı olarak evhamları reddetmek İslamiyet'in şanındandır. Emirdağ Lahikası'nda bu noktaya vurgu yapan bir cümle hatırıma geldi. Bakın onu okuyayım. Emirdağ 2'de. Evet. Diyor ki, Rus da dinsiz kalamaz, geri dönüp Hristiyan da olamaz. Olsa olsa küfrü mutlakı kıran, hak ve hakikata dayanan ve hüccet ve delile istinat eden ve akıl ve kalbi ikna eden Kur'an ile bir musalaha veya tabi olabilir. Yani hak ve hakikata dayanıyor, hüccet ve delile istinad ediyor, akıl ve kalbi ikna ediyor Kur'an ve İslamiyet. Evet, bu son işte yani insanlara düşünmeye, tefekkür etmeye, akletmeye sevk eden ayetler de bunun delilidir diyor. Ta'lemun, ta'lemuneye bir mef'ulün terki, bir tane mef'ul yok burada. Mef'ulü terk edince o zaman ne oldu? Hani mef'ulün ne olduğunu ifade etmiştik. Yani fiilin, failin fiilinin etki ettiği şey. Çok mef'ullerin takdirine sebep olmuştur. Demek icaz ve ihtisarı yapmakla, yani ona bir mef'ul koymamakla, daha kısa şekilde ifade etmekle daha ziyade itnaba ve tatvile sebep olmuştur. Yani burada itnab menfi anlamda değil, yani mana, daha çok manaların ortaya çıkmasına tabiri caizse sebep olmuştur.
Ne gibi? Yani Allah'tan başka mabudunuz olmadığını, Halık'ınızın bulunmadığını, başka bir kadir-i mutlak olmadığını. Bak bunlar hep mef'ul. Bulunmadığını, olmadığını ve mün'iminizin bulunmadığını bilirsiniz. Keza bilirsiniz ki onların uydurdukları alihe ve esnam bir şeye kadir olmayıp onlar da mahluk ve mec'ul. Yani yapılmış olan, mahluk olan işte putlar vesaireler şeylerdir. Demek ki ta'lemuneye bir tane hani mef'ul takdir etmemekle pek çok mef'ullerin takdirine ne olmuştur? Sebep olmuştur. İşte Halik, pek mabudunuz o, Halikiniz o, kadir-i mutlak o, nimetinizi veren o. Aynı şeydeki gibi odur mabud, şerik yapmayınız. Odur kadir-i mutlak, şerikini itikat etmeniz. Odur münim şükründe şerik yapmayınız. Aynı şekilde odur Halik, başka bir Halik tahayyül etmeyiniz ile beraber aynı manaları zikretmiş oldu burada. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.